Merhabalar, Eda Hocam hoş geldiniz.
Merhabalar hocam, hoş bulduk.
Bugün psikolog ve uzman öğretici Eda Yıldırım'la beraberiz. Eda Hocam'la bugün zihin kuramını konuşacağız. Ee, Eda Hocam, zihin kuramı nedir?
Zihin kuramı diğer insanların düşüncelerini, duygularını, inançlarını ve arzularını anlamak üzerine yoğunlaşır. Ee, Bu zihinsel durumların davranışları nasıl etkilediğini öngörebilme yeteneğidir. Bu kuramda özellikle e, sosyal beceriler, empati kurma ve perspektif alma üzerine yoğunlaşılır.
Eda Hocam, peki zihin kuramı kimlere uygulanır?
Ee, hocam çocukların başka insanların duygularını anlamaya başladığı yaş dönemi üç beş yaş aralığıdır. Kurumumuzda zihin kuramı uygulaması için gelen çocuklara öncelikle değerlendirme yapılır ve bu değerlendirme sonucunda hareket edilir. Kendi vücudunun farkında olan, ifade becerileri gelişmiş olan ve neden sonuç muhakemesi kurabilen tüm çocuklarla zihin kuramı uygulanır.
Peki Eda Hocam, zihin kuramı hangi durumlarda gereklidir?
Zihin kuramı sosyal gelişimsel bozukluğu ve davranış problemleri olan çocuklarda özellikle uygulanmalıdır hocam.
Şimdi Eda Hocam zihin kuramını anlattık. Zihin kuramını kimlere uygulanacağını anlattık ve hangi durumda gerekli olacağını ailelerimize anlattık. Peki zihin, zihin kuramının özel eğitimdeki önemi nedir?
Özel eğitimde zihin kuramının önemi çok büyüktür. Özel eğitime ihtiyaç duyan çoğu çocuk sosyal etkileşimde, empati kurmada ve duyguları anlamakta zorluk yaşarlar. Özellikle otizm spektrum bozukluğu, gelişim geriliği ve öğrenme güçlüğü olan çocuklarda sosyal becerinin artmasında, bireysel bağımsız bir yaşam kurmasında, ifade becerilerinin gelişmesinde ve arkadaşlık kurabilmede önemli rol oynar. Bu onların daha bağımsız, empatik ve sosyal olarak daha rahat bir yaşam geçirmesine fayda sağlar.
Eda Hocam, empatiye özellikle vurgu yaptın. O zaman şunu sorayım. Empati duygusu zihin kuramında neden çok önemlidir?
Sosyal hayatta iletişim kazalarına sebep olan e, çoğu şey çocukların karşı tarafın düşüncesini ve duygusunu anlamamasından kaynaklanır. Çocuklar üç yaşından sonra e, karşıdaki davranışın bilerek veya bilmeyerek e, yapıldığını fark etmeye başlarlar. Anlayış eksikliği çocuğun arkadaşlarıyla ve ailesiyle arasında büyük sorunlara yol açabilir. Bu sebeple çocuklardaki duygu, niyet ve neden sonuç ilişkisi kurabilme oldukça önemlidir. Örneğin bir çocuk annesinin istemediği bir şey yaptığında annesi ona kızar ve öfkelenir. Empati duygusu gelişmiş bir çocuk, evet annemi kızdırdım o yüzden bana sinirlendi diye düşünebilirken empati duygusu gelişmeyen çocuklar annem bana bağırdı, beni sevmiyor ve benzeri şekilde algılara kapılabilir. Bu gibi davranışların yaşanmaması ve çocuğun kendi içinde bu muhakemeyi kurabilmesi için zihin kuramı oldukça önemlidir.
Ee, peki Eda Hocam, kurumumuzda zihin kuramı uygulanıyor mu?
E, tabii ki hocam kurumumuzda zihin kuramı uygulanıyor. Kurumumuzda zihin kuramını geliştirmek e, ve çocuklara daha faydalı olabilmesi için yanlış duyguyu veya yanlış düşünceyi değiştirebilmek için role playing'ler, hikayeler ve çeşitli görsellerle de e, mutlaka destekleniyor.
Ee, Eda Hocam, o zaman zihin kuramı ile ilgili ilk önce mutlaka bir değerlendirme gerekiyor.
Peki hocam.
Kurumumuzda bir değerlendirme mutlaka yapılıyor anladığım kadarıyla.
Hı hı.
Bu değerlendirmenin sonucunda eksikliği tespit edildi. O zaman ne yapacağız?
Ee, o zaman ne yapıyoruz hocam? Zaten ilk dersimiz değerlendirme. Çocuğa birçok çeşitli alanlarda sorular sorup az çok e, durumu tespit ediyoruz ve bunun sonucunda mutlaka bir eğitim programı oluşturuyoruz. Bizim amacımız çocuğun eğitim programındaki tüm maddeleri e, yapabilerek ilerlemek. Bu süreçte ailenin desteği, e, çocuğun öğrendiği bilgileri sosyal hayatına taşıması çok önemli. E, bu sebepten dolayı kurumumuzdaki öğretmenlerimiz aileyle işbirliği yaparak e, çocuğumuz için büyük ilerleme kaydeder.